Merhaba arkadaşlar, Blackberry.gen.tr yöneticilerinden Erkan ben. Bugün size oyun tanıtımında Riptide GP isimli jet ski oyununu tanıtacağım. Çok keyifli ve boş vakitlerinizi değerlendirebileceğiniz bir oyun. Oyun içerisinde farklı yarış özellikleri var, şampiyonalar ya da kendi rekorunuzu tekrar kırabileceğiniz hot lap bölümleri ya da standart race bölümleri var. Bununla birlikte kazandığınız başarılar ve oyun ayarları mevcut. Dilerseniz oyuna girelim arkadaşlar. 3 seçenek var. Kolay, zor ve normal şeklinde. Basit olması için kısaca oyunu göstereceğim. 250 cc'yi seçtim. Bir tane parkur seçiyorsunuz. Oyunda kazandığınız madalyalarla birlikte hem yeni parkurlar açılıyor hem de yeni jet skilere sahip olabiliyorsunuz. Bir parkura giriyorum şu anda. 3 tane standart olarak jet ski kullanabiliyorum. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Oyun içerisinde arkadaşlar sağ üst tarafta daha hızlı gitmenizi sağlayan bir yardımcınız var. Ekstra bir gücünüz var. Bakın barın yarısı şu anda dolu. Bu tarafa tıkladığınızda direkt olarak hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu barı tekrar doldurabilmek için birazdan karşımıza çıkacak olan rampalardan atlarken ekstra hareketler yapıyoruz. Bu ek hareketleri de parmağınızı ekranda sağ ve sol alt köşelerden aynı anda hareket ettirerek gerçekleştiriyorsunuz. Dilerseniz iki parmağınızı aynı anda yukarıya itebilir ya da iki parmağınızı aynı anda aşağı itebilirsiniz. Farklı kombinasyonlarda farklı hareketler yapacak. Havada takla atabilirsiniz arkadaşlar. Motorun üzerinden, yani jet ski'nin üzerinden ayaklarınızı belli bir yöne doğru, örneğin burada olduğu gibi kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Oldukça keyifli ve zevkli bir oyun arkadaşlar. Mutlaka cihazınızda bulunması gereken, tavsiye edeceğim oyunların başında geliyor. Ve kazandığınız şampiyonalar neticesinde arkadaşlar, dediğim gibi yeni parkurlar ve yeni araçlar açılacak, jet skiler açılacak karşımıza. Oyun oldukça güzel arkadaşlar. Hem keyifli vakit geçirebileceğiniz hem boş zamanlarınızı değerlendirebileceğiniz bir oyun. Mutlaka cihazınıza yüklemenizi tavsiye ederim. Benim favori oyunlarımdan bir tanesi arkadaşlar bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.